Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de benim videomu çalan birisinin içeriğinden bahsedeceğim. Bu adam gerçekten o videoyla benim 77 bin izlenen videomla neredeyse benzer olmasına rağmen 1.600.000 izlenmiş. Ve adam hiçbir şekilde de izin almamış. Hani bildiğin videonun yarısı aynı. Yani %75'i ki benim videomla aynı. Öyle bir video yani. Biliyorsunuz yani. Anlarsınız. Neyse. Keşfette dolanırken bir anda o video karşıma çıktı. Bu benim videoma çok benziyor dedim. Video yapayım bunu dedim. Bu arada arka plana Brawl Stars koymamın sebebi şey. Zaten Brawl Stars oynuyorum. Niye koyayım? Neyse. Bu arada adamın çaldığı ve benim yaptığımı koyacağım ekrana.
Hoca Yusuf'u da yanınıza alın demiştir o sırada Yusuf.
Hoca Yusuf'u da yanınıza alın demiştir o sırada Yusuf.
Abim dövdükten sonra ağlamamam için yaptığı mistik hareket.
Abim beni dövdükten sonra ağlamamam için yaptığı mistik hareket. Biraz daha zıplasa dünya sallanacak.
Şimdi bakacağım gerçekten çalmış mı diye. Ne zaman yaptığına bakacağım. Hani belki çalmış, belki çalmamış, kendi fikridir diye bakacağım. Sonuç gerçekten çalmış. Yani çalmış yani. Hem de 2 ay sonra çalmış. Adam 2 ay sonra çalmış. Yani gitmiş bakmış. Aa bak bir video var, ben de aynısını yapayım demiş. Videodan esinlenmemiş. %75'i gerçekten aynı yani. Videonun %75'i gerçekten aynı. Ama diğer videolarını da çalıntı video diye düşünüyorum. Yani yoktur. Yani çaldığı bir video görmedim yani. Belki kendisi yapmıştır ama çok benziyor yani. Diyorlar. Çalmış mı kendisi mi belirleyemiyorum. 2 ay sonra yapmış ama yani. Yani bilmiyorum. Siz belirleyin ve bay bay.